Hazırlık. Posta arabası öğleden evvel sağ salim Dover'a vardığında kapıyı her zamanki gibi Royal George Oteli'nin şef garsonu açtı. Kış günü Londra'dan Dover'a gelebilmek her yiğidin harcı olmadığından bunu başarabilen yolcuları hep bir tören havasında karşılardı. O gün karşılanacak tek bir yolcu vardı. Çünkü diğer iki yolcu yol üstünde, gidecekleri yerlerin yakınında inmişti. İçi nemli ve kirli olan saman dolu ve küflü araba, nahoş kokusu ve loşluğuyla daha çok koca bir köpek kulübesi gibiydi. Zaten yolcumuz Mr. Lorry de üstüne yapışan samanları silkip inerken sarındığı o tüylü atkısı, sarkık şapkası ve çamurlu bacaklarıyla kocaman bir köpeği andırıyordu. Yarın Calais'e vapur var değil mi şef? Evet efendim. Eğer hava böyle olursa ve rüzgar artmazsa kalkar. Öğleden sonra 2 sularında Medcezir yolculuğa uygun olur efendim. Oda ister misiniz? Henüz uyumayacağım ama bir oda istiyorum, bir de berber. Peki kahvaltı istiyor musunuz? Tamam efendim. Şöyle buyurun lütfen beyefendi. Beyefendiyi Concord'a götürün. Valizini Concord'a taşıyın. Sıcak suyu hazırlayın. Beyefendinin çizmelerini çıkarıp Concord'da bırakın. Şimdi şömineyi yaktırıyorum efendim. Berberi Concord'a çağırın çabuk. Hadi bakalım hepiniz Concord'a. Concord'u her zaman posta arabası yolcularına verirlerdi ve hepsi de baştan ayağa sarmalanmış bir halde girerdi içeri. Royal George fevkalade önem verirdi bu odaya ve içeri girerken tek tip olsa da bu misafirler bambaşka adamlar olarak çıkarlardı dışarıya. İşte bu yüzden geniş kare manşetleri ve büyük cep kapakları olan hayli eski ama iyi bakılmış kahverengi takımıyla resmi bir biçimde giyinmiş 60 yaşındaki bey kahvaltı masasına doğru ilerlerken bir başka garson, iki bavul taşıyıcı çocuk, bir dolu hizmetçi ve otel sahibesi Concorde ile yemek salonu arasındaki çeşitli noktalarda tesadüfmüş gibi oyalanmaktaydı. O sabah yemek odasında bu kahverengili beyin haricinde kimse yoktu. Masası şöminenin karşısına çekilmişti. Ateşin ışığı üzerine vurmuş, kahvaltısını beklerken öyle hareketsiz oturuyordu ki gören portresi için poz veriyor sanırdı. Klapalı yeleğinin altında tumturaklı bir vaaz gibi tıkırdayan kıvrak ateşin hoppalığına ve yavaş yavaş gözden kayboluşuna kendi ağırlığı ve uzun ömürlülüğüyle karşı koyan yüksek sesli saatiyle her iki eli dizlerinin üzerinde otururken son derece düzgün ve titiz görünüyordu. Bacakları iyi görünüyordu. O da bundan gurur duyuyor gibiydi. Dar kahverengi çorapları gayet biçimli duruyordu. Kaliteliydi de. Ayakkabıları ile tokaları da sade ama çok şıktı.
Başında küçük, açık sarı renkli, parlak, tertemiz, tuhaf bir peruk vardı. Muhtemelen saçtan yapılmıştı ama sanki ipek ya da sırça iplikleriyle eğrilmiş gibi duruyordu. Gömleği, çorapları kadar kaliteli olmasa da komşu kıyıya vuran dalgaların köpüğü kadar ya da denizin açıklarında güneşin altında parıldayan bir yelkenli kadar beyazdı. Yüzü her ne kadar yıllarca sindirilmiş ve susturulmuş olsa da o acayip peruğun altındaki bir çift nemli parlak göz aydınlanıyordu ve bu yüzün sahibi Telson Bankası'nın mesafeli ve ağırbaşlı ifadesine bürünene kadar kim bilir ne acılar çekmişti. Yanaklarının sağlıklı bir rengi vardı ve yüzündeki çizgilerde endişe izleri yok denecek kadar azdı. Belki de Telson Bankası'nın bu güvenilir bekar memurunun asıl uğraşı başkalarının sorunlarıydı. İkinci el kıyafetler gibi ikinci el sıkıntılar, gelip geçici sıkıntılar. Mr. Lorry bir süre portresi yapılan biri gibi oturduktan sonra uyuklamaya başladı. Sonra kahvaltısının gelişiyle ayıldı ve sandalyesini öne çekerken garsona şöyle dedi. Bugün buraya gelme ihtimali olan genç bir hanım için de bir oda hazırlayabilir misiniz? Kendisi Mr. Jarvis Lorry ya da Telson Bankası'ndan bir beyi sorabilir size. Bana haber verin lütfen. Tabii efendim. Londra'daki Telson Bankası mı efendim? Evet. Tabii efendim. Bankanız çalışanlarını Londra ile Paris arasında gidip gelirken sık sık ağırlama onuruna erişiyoruz burada. Telson ve ortakları şirketinin çalışanları ne kadar çok seyahat ediyor efendim. Evet, hem İngiltere'de hem Fransa'da şubelerimiz var. Evet efendim, ama siz o kadar fazla seyahat etmiyorsunuz galiba, değil mi beyefendi? Son yıllarda çok etmiyorum. Bizim, yani benim Fransa'dan son dönüşüm 15 yıl önceydi. Öyle mi efendim? Ben burada çalışmıyordum o zamanlar. Bizden kimse yoktu efendim. George Oteli başka kişilere aitti o zamanlar. Demek öyle. Ama bahse girerim ki efendim, Telson ve ortakları gibi bir şirket değil, 15-50 sene önce bile büyüktü. Aslında üçe katlayabilirsin bu sayıyı. Doğrusu 150 sene önce de büyüktü. Muhakkak öyledir efendim. Garson geri geri giderek masadan uzaklaşırken hayret eder gibi ağzını ve gözlerini yuvarladı ve peçeteyi sağ kolundan soluna alarak rahat konuma geçti. Ardından konuğu kahvaltısını yerken sanki bir gözlem evinde ya da gözetleme kulesindeymiş gibi dikilerek onu izledi. Asırlardır süregelen garsonluk geleneğiyle.
Mr. Lorry kahvaltısını bitirdiğinde deniz kıyısında gezintiye çıktı. Kargacık burgacık sokaklarıyla küçük Dover kasabası kıyıdan saklanmış, başını deve kuşu gibi beyaz yamaca gömmüştü. Sahil, denizin kabaran dalgalarıyla taşların yuvarlanıp durduğu bir çölü andırıyordu. Ve deniz istediği şeyi yapıyordu. İstediği de ortalığı yıkıp geçmekti. Sesi kasabada, yamaçta, her yerde gürlüyor, kıyıyı alt üst ediyordu. Evlerin etrafını öyle ağır bir balık kokusu sarmıştı ki insan tüm hasta balıkların denizin tepesine bu havaya karışmak için yükseldiğini sanırdı. Limanda az da olsa balıkçılık yapılıyordu ve akşamları özellikle de sular yükselip etrafı su bastığında yürüyüş yapanlar ve denizi izleyenlerle epeyce hareketlenirdi ortalık. Fazla iş yapmayan küçük esnaf bazen nasıl oluyorsa büyük servetler elde ederdi ve o anlarda herkes fenercilerden uzak dururdu. Saatler ilerleyip ara ara Fransa kıyılarını göstermeye yetecek kadar berraklaşan havayı sis ve nem bastığında Mr. Lorry'nin düşünceleri de bulutlanmaya başlamıştı. Hava karardığında yemek masasındaki şöminenin önüne oturup kahvaltısını beklerkenki gibi akşam yemeğini beklerken zihni kıpkırmızı kor halindeki kömürleri kazdı, kazdı, kazdı durmadan. Akşam yemeğinden sonra içilecek bir şişe kırmızı şarabın kırmızı kor alevlere dalmış birine bir zararı olmazdı. Başka zaman olsa onu yaptığı işten alıkoyabilirdi. Mr. Lorry epey bir süre oyalandıktan sonra şişenin dibini bulmuş, yaşlı ama dinç bir adamın hissedebileceği keyifle son kadehini doldurmuştu ki dar sokaktan tekerlek sesleri yükseldi ve bunun gürültüsü otelin önüne kadar geldi. İçkisine hiç dokunmadan masaya bıraktı. "Bu matmazel olmalı," dedi. Çok geçmeden garson içeri gelip Miss Manette'in Londra'dan geldiğini ve Tellson Bankası'ndan gelen kişiyi görmek istediğini bildirdi. Ne çabuk! Miss Manette yolda bir şeyler atıştırdığı için şimdi bir şey yemek istemiyordu ve eğer mümkünse bir an önce Tellson görevlisiyle görüşmek istiyordu. Yapacak bir şey yoktu. Tellson görevlisi kayıtsız bir çaresizlik içinde son kadehi kafaya dikip açık sarı renkli küçük ve tuhaf peruğunu kulaklarına çektikten sonra Miss Manette'in odasına gitmek üzere garsonu takip etti. Cenaze salonlarını çağrıştıran at kılından yapılmış kumaşlarla ve koyu renk masalarla kaplı geniş ve karanlık bir odaydı. Masalar öyle cilalanmıştı ki ortada duran masanın üzerindeki iki uzun mumdan ağacın her bir damarına loş bir ışık yanıyordu. Sanki mumlar siyah maundan derin mezarlara gömülmüşlerdi ve oradan çıkarılıncaya dek doğru dürüst ışık vermeleri mümkün değildi.
Odayı saran belirsizlik öyle yoğundu ki Mr. Lorry aşınmış Türk halısının üzerinde ilerlerken bir an Miss Manette'in yan odada olduğunu düşündü. Ancak iki mumu geçince şömineyle aralarındaki masanın yanında, üzerinde pelerini, elinde kurdeleli hasır şapkasıyla kendisini bekleyen, en fazla 17 yaşında gösteren genç hanımı gördü. Gözleri bu ufak tefek narin bedene, altın saçlara, merakla kendisini inceleyen mavi gözlere ve ne şaşkınlık, ne merak, ne endişe, ne de yalnızca doğal bir ilgi yansıtan, öte yandan hepsinin toplamını içeren özel bir ifadeyle şekillenen, hem ne kadar genç ve pürüzsüz, alnına takıldığında birden geçmişten bir kare canlandı gözünde. Soğuk bir gündü, dolu yağıyordu ve deniz kabarmıştı iyice. Manş denizini geçerken yolculuk boyunca bu kıza benzeyen bir çocuk tutmuştu kucağında. Tıpkı kızın arkasında duran ve çerçevesinde kimi başsız, hepsi de sakat, siyah çocukların dizili olduğu ve bunların siyah tanrıçalara, siyah sepetler içinde Sodom meyvesi uzattığı kasvetli duvar aynasının yüzeyinde dağılan bir nefes gibi düşünceleri dağıldı sonra. Ve Mr. Lorry, Miss Manette'i resmi bir tavırda başıyla selamladı. "Lütfen oturun efendim." Billur gibi çok tatlı ve gencecik bir sesi vardı kızın. Hafiften yabancı aksanlıydı ama pek de belli olmuyordu. Eski günlerden kalma görgüsüyle resmi bir şekilde hafifçe yeniden eğilerek "İzninizle elinizi öpeyim küçük hanım," dedi Mr. Lorry ve sonra yerine oturdu. "Dün bankadan bir mektup aldım efendim. Bir haber. Daha doğrusu bir keşifle ilgili." Kelimelerin cismi yoktur küçük hanım, ikisi de olur. Hiç görmediğim zavallı babamdan, öleli çok oldu, kalan ufak bir mülkle ilgiliymiş. Mr. Lorry sandalyesinde kıpırdanıp sıkıntılı bir şekilde aynanın çerçevesine dizili duran siyah çocuklara göz attı. Sanki o anlamsız sepetleri bırakıp ona yardım edeceklermiş gibi. Mutlaka Paris'e gitmem, orada bankanın bir görevlisiyle görüşmem gerekiyormuş ve bu kişi de bu sebeple Paris'te olacakmış. O kişi benim. Ben de böyle olmasını bekliyordum efendim. Genç kız reverans yaparak Mr. Lorry'yi selamladı. O günlerde genç hanımlar böyle selam verirlerdi. Adamın kendisinden çok daha yaşlı ve bilge olduğunu ortaya koymak istemişti sanki. Mr. Lorry de bir kez daha başıyla selamladı onu. Sonra bankaya hemen cevap verdim efendim. Bana bunu bildirdikleri ve Fransa'ya gitmemi tavsiye ettikleri için teşekkür ettim ve hiç kimsem olmadığı için bana eşlik edecek birini bulmalarını rica ettim onlardan.
Yanımda beni kollayacak saygıdeğer bir bey olursa çok memnun olurum dedim. O bey daha önce Londra'dan yola çıkmış. Sanırım arkasından bir haberci yollayıp ondan beni burada beklemesini rica etmişler. Böyle bir göreve layık görüldüğüm için mutluluk duyuyorum, dedi Mr. Lorry ve ekledi. Bunu yerine getirmek ise daha büyük bir mutluluk olacak benim için. Çok teşekkür ederim efendim. Size gerçekten minnettarım. Bankadan bu beyin bana meseleyi bütün detayları ile anlatacağını söylediler. Hatta şaşırmaya hazırlıklı olun dediler. Ama her şeye hazırım. Ben ve meraktan öleceğim neredeyse. Tabii dedi Mr. Lorry, haklısınız. Bir an duraksadıktan sonra sarı renkli parlak peruğunu tekrar kulaklarına çekerek ekledi. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Gene susmuştu ama o kararsız anında genç kızın bakışlarıyla karşılaştı. Genç alın gene aynı özel ifadeye bürünmüştü. Özel olmanın yanında tatlı ve karakteristikti de. Ve sanki bir gölgeyi yakalamaya çalışır gibi istemsizce elini kaldırdı. Sizi bir yerden tanıyor olabilir miyim efendim? Öyle mi? Mr. Lorry ellerini iki yana açıp muzipçe gülümsedi. Genç kız deminden beri yanında dikildiği sandalyeye düşünceli bir edayla yerleşirken kaşlarının arasında o minik burnunun yukarısında var olabilecek en zarif ve hoş çizgideki ifade derinleşmişti iyice. Mr. Lorry düşüncelere dalan kızı süzdü ve gözlerini yeniden kaldırdığı anda devam etti. Vatanınız olarak kabul ettiğiniz bu ülkede size en uygun tanım bir İngiliz küçük hanım olur herhalde, öyle değil mi? Nasıl isterseniz efendim. Miss Manette, ben bir iş adamıyım. Yerine getirmem gereken işler var. Beni konuşan bir makine olarak görün sadece. Sahiden bundan fazlası değilim. Şimdi küçük hanım, izninizle müşterilerimizden birinin hikayesini anlatayım size. Hikaye mi? Mr. Lorry kızın üzerinde durduğu kelimeyi kasten çarpıtarak aceleyle ekledi. Evet ya, müşteriler. Bankacılık sektöründe bizimle bağlantısı olan herkesi müşteri olarak adlandırırız biz. Bu beyefendi Fransızdı. Bir bilim adamı, çok büyük başarılara imza atmıştı. Doktordu. Büvoli miydi yoksa? Evet, Büvoli'ydi. Tıpkı babanız Monsieur Manette gibi bu bey de Büvoli'ydi. Gene tıpkı babanız Monsieur Manette gibi bu bey de Paris'in saygın şahsiyetlerindendi. Onunla orada tanışma şerefine erişmiştim. Hukukumuz iş ilişkisine dayalıydı ama gizliydi. Ben o zaman bankanın Fransa şubesindeydim. Epey kaldım orada. Yani 20 yıl.
O zaman derken tam olarak hangi zamandan bahsediyorsunuz acaba efendim? Bahsettiğim 20 yıl öncesi küçük hanım. Bu bey bir İngiliz hanımla evliydi. Onun işlerini ben takip ederdim. Zaten bütün işlerini diğer bütün Fransız beyefendilerinin ve ailelerininki gibi Tellson Bankası bakardı. Aynı şekilde şimdi de müşterilerimizin çeşitli hesaplarına bakıyorum. Bunlar sadece iş ilişkisi küçük hanım. İçinde ne dostluk, ne özel bir ilgi, ne de duygu barındırır. Gün içinde dolaştığım onca müşteri gibi bütün iş hayatım boyunca da müşteriden müşteriye gittim hep. Sözüm kısacası duygularım yoktur. Yalnızca bir makineyim ben. Nerede kalmıştık? Ama bu benim babamın hikayesi efendim ve yanılmıyorsam kızın meraktan alnı kırışmış, bakışları adamın üzerine yönelmişti iyice. Babamdan 2 sene sonra annemi de kaybedip yetim kaldığımda beni İngiltere'ye getiren sizdiniz. Eminim bundan. Mr. Lorry kızın önce biraz tereddütlü, sonra güvenle uzanan elini tutarak törensel bir havayla dudaklarına götürdü. Ardından onu sandalyesine kadar götürdü ve sol eliyle sandalyenin arkasından tutarken sağ eliyle sırasıyla çenesini sıvazladı, peruğu kulaklarına doğru çekti ya da söylediği bir şeylere işaret etti. Kız oturduğu yerden, Mr. Lorry dikildiği yerden birbirlerini izliyorlardı. Miss Manette, evet o bendim. Duygularım yok derken ve bağlantılarımla yalnızca iş ilişkisi içinde olduğumu söylerken ne kadar doğru konuştuğumu görüyorsunuz. Sonra sizi bir daha hiç görmedim. Ama tabii ben başka başka işlerle ilgilenmiş olsam da siz o zamandan beri Tellson Bankası'nın vesayeti altındasınız. Duygular. Benim bunlara ayıracak vaktim yok. Hayatım koskoca bir para çarkını döndürmekle geçti. İş rutinine dair bu tuhaf tanımlamanın ardından Mr. Lorry açık sarı renkli parlak peruğunu iki eliyle kafasına iyice bastırdı. Ne gereksiz bir davranıştı bu. Çünkü o parlak yüzey fazlasıyla basıktı zaten. Ve az önceki duruşunu aldı. Yani küçük hanım, sizin de söylediğiniz gibi buraya kadar zavallı babanızın hikayesiydi bu. Ama şimdi farklılaşıyor. Ya öldü sandığınız babanız ölmemiş olsaydı? Korkmayın canım, nasıl da irkildiniz. Genç kız gerçekten irkilmişti. İki eliyle sıkıcı sıkıca Mr. Lorry'nin bileğine yapıştı. Lütfen, dedi Mr. Lorry sakinleştirici bir tonda ve sol elini sandalyenin arkasından çekerek zangır zangır titrer bir halde bileğine yapışmış olan yalvaran parmakların üzerine koydu. Lütfen sakin olun. Bu bir iş sonuçta. Ne diyordum?
Mr. Lorry kızın bakışlarından öyle tedirgin olmuştu ki sustu. Bir süre bekledi. Sonra kaldığı yerden devam etti. Nerede kalmıştık? Eğer Monsieur Manette ölmemiş olsaydı, eğer bir gün aniden sessizce ortadan kaybolmuş olsaydı, yer yarılıp içine girseydi, gittiği berbat yerin neresi olduğunu tahmin etsek bile bizi ona götürecek yolu bilemeseydik, sonra şu karşı kıyıda en gözü kara insanların bile telaffuz etmeye çekindiği bir ayrıcalığa sahip bir düşmanı olsaydı onun bir yerlerde. Yani bu şu demek oluyor. Bu ayrıcalıklı kişiler bir takım kağıtları doldurarak istedikleri kişileri hapse yollayıp istedikleri kadar süre unutulmaya terk edebilirdi. Eğer karısı ondan bir haber almak için krala, kraliçeye, mahkemeye, kiliseye yalvarmış olsaydı, hem de boşu boşuna, işte o zaman babanızın hikayesiyle bu talihsiz beyefendinin, yani doktorun hikayesi aynı olurdu. Yalvarırım, anlatmaya devam edin efendim. Tamam, anlatacağım. Ama dayanabilecek misiniz? Dayanamadığım bir şey varsa o da şu belirsizlik. Sesiniz sakin çıkıyor şimdi. Siz de sakinleştiniz. İyi. Böyle demesine rağmen Mr. Lorry'nin tavırları pek de tatmin olmadığını gösteriyordu. İşle ilgili bir mesele bu. Bunu bir iş meselesi olarak görün. Halledilmesi gereken bir iş. Şimdi bu doktorun karısı son derece cesur ve yüce gönüllü bir hanım olsa da minik yavrusu daha karnındayken öyle büyük acılar çekmişti ki. Bu minik yavru bir kız çocuğu muydu efendim? Kızdı, evet. Bu işle ilgili bir mesele. Endişe etmeyin küçük hanım. İşte bu zavallı kadıncağız minik yavrusu daha karnındayken öyle büyük acılar çekmişti ki zavallı çocuğu onun yaşadığı ızdırabı yaşamasın diye babasının öldüğünü söyleyerek büyüttü onu. Hayır, kalkın lütfen. Tanrı aşkına neden diz çöküyorsunuz? Gerçeği duymak için, ah merhametli, iyi yürekli bayım, bana gerçeği söyleyin artık ne olur. Bu bir iş meselesi. Aklımı karıştırıyorsunuz ve eğer siz benim aklımı böyle karıştırırsanız ben nasıl işimi görürüm? Kafamızı toparlayalım önce. Örneğin şimdi 9 kere 9 pensin kaç ettiği ya da 20 Guinea'nın kaç şilin ettiğini söylemeye çalışın. Kendinizde olduğunuza kanaat getirebilirim o zaman. Genç kız sorulara cevap vermeden sakince yerine oturdu ve adam onu kibarca yerinden kaldırırken kızın hala bileğine yapışık olan elleri önceki gibi titremediği için Mr. Jarvis Lorry rahatladı bir parça.
Hah şöyle, şimdi tamam, cesaret. İş, önce iş gelir, faydalı işler. Miss Manette, anneniz çok uğraştı zamanında. Son ana kadar babanızı beyhude aramaktan hiç vazgeçmedi. Ve öldüğünde kim bilir ne büyük kederler içindeydi kadıncağız. Siz 2 yaşındaydınız ve onca yıl babanız hapishanelerde çürüyor mu yoksa çoktan tükenip gitti mi diye kara kara düşünmeden neşeli ve güzel bir kız olarak büyüdünüz. Sözünü bitirdikten sonra hayranlıkla karışık bir merhametle kızın uzun altın sarısı saçlarına baktı. Sanki bir yandan o saçların ak düşmüş halini hayal ediyordu. Aileniz fazla bir varlığı olmadığını biliyorsunuz ve olan da zaten sizinle annenizin üzerine. Keşfedilen yeni bir para ya da mal falan yok. Ama Mr. Lorry kızın elinin bileğini daha da sıkı kavradığını hissetti ve sustu. Daha önce dikkatini çeken o özel ifade kızın alnına iyice yerleşmiş, buna bir de acı ve korku eklenmişti. Ama şimdi bulundu, yaşıyor. Çok değişmiştir. Doğal olarak harap haldedir, muhtemelen. Ama olaya iyi yanından bakalım. Hiç değilse hala yaşıyor. Babanız Paris'te. Eski bir uşağının evinde kalıyor şimdi ve biz de oraya gidiyoruz. Ben yapabilirsem onu teşhis etmek için, siz de ona yeniden hayat, sevgi, sorumluluk, rahatlık ve huzur vermek için. Genç kızın bedeninin ürpermesiyle adamınki de ürperdi. Sanki rüyadaymış gibi alçak, derinden gelen ve korku dolu bir sesle şöyle dedi kız. Hayaletini göreceğim yani. Gerçekten o olamaz. Hayaletidir ancak. Mr. Lorry sessizce kızın kolunu tutan ellerini ovuşturdu. Durun bakalım, durun. Bakalım ne göreceğiz, nasıl göreceğiz onu. Şimdi her şeyi biliyorsunuz işte. Haksızlığa uğramış zavallı babanızı görmek için önce deniz, sonra kara yolculuğu yapacağız ve çok yakında sevgili babanızın yanında olacaksınız. Genç kız aynı tonda fısıltıya dönüşen bir sesle devam etti. Ne kadar özgür, ne kadar mutluydum. Babamın hayaleti bana hiç görünmemişti. Kızın dikkatini sözlerine çekebilmek için üzerine basa basa bir şey daha var dedi Mr. Lorry. Babanız başka bir isimle bulundu. Kendi adı uzun süre unutulmuş ya da gizlenmiş. Bunca yıl hapiste gözden mi kaçmış yoksa özellikle mi tutulmuş fazla kurcalamamak lazım. Bunların nedenini araştırmak tehlikeli olabilir. Bu meseleyi hiçbir yerde, hiçbir şekilde konuşmayalım ve onu en kısa sürede ne yapıp edip Fransa'dan çıkaralım.
Bir İngiliz olarak güvende olduğum halde ben bile ve Fransızların çok değer verdiği Tellson bile bu konuyu konuşmaktan kaçınıyor. Bu konuyla ilgili en ufak bir kağıt parçası bile taşımıyorum yanımda. Tamamen gizli bir iş. Bütün belgelerim, kayıtlarım ve pusulalarım tek bir satırda gizli. Yeniden dirilen. Her anlama gelebilir bu. Ama ne oldu size? Beni duymuyor musunuz hiç? Miss Manette. Genç kız taş kesilmişti adeta. Sandalyesinde kaykılmadı bile. Tamamen hissiz bir şekilde Mr. Lorry'nin elinin altında öylece oturdu. Fal taşı gibi açılmış gözlerini adamın üzerine dikti. Bu son ifade alnına kazınmış ya da dağlanmış gibi duruyordu. Genç kız koluna o kadar sıkı tutunmuştu ki onun canını acıtacağı korkusuyla yerinden kıpırdayamadı. Mr. Lorry ve dışarı seslenerek yardım istedi. İçeriye peşinde otel hizmetlileriyle acayip görünüşlü bir kadın girdi. Mr. Lorry o telaşlı haliyle bile kadının baştan aşağı kırmızılar içinde olduğunu, kızıl saçları olduğunu ve üzerinde tuhaf dar bir kıyafetle kafasında asker şapkası ya da koca bir kaşar tekeri gibi duran devasa bir şapka olduğunu fark etmişti. Ve Mr. Lorry'nin yerinden kıpırdayamama sorunu kadının güçlü eliyle adamı göğsünden ittirip en yakın duvara yaslamasıyla çözülmüş oldu. Mr. Lorry duvara yapıştığında nefes nefese "Bu bir erkek olmalı" diye geçirdi içinden. Bu kişi, "Hey, ne bakıyorsunuz öyle?" diye bas bas bağırdı hizmetlilere. "Orada öyle dikilip bakacağınıza koşup bir şeyler getirsenize. Bakılacak bir yanım var sanki. Koşun hadi, bana amonyak ruhu, soğuk su, sirke getirin hemen. Yoksa gününüzü gösteririm size." Hepsi kızı ayıltacak şeyleri getirmek için çil yavrusu gibi dağıldı etrafa ve o da genç kızı kanepeye yatırıp son derece maharetli ve yumuşak bir şekilde ilgilendi onunla. Ona kıymetlim ve kuşum diye sesleniyor, büyük bir gurur ve itinayla altın saçlarını arkaya atıyordu. Mr. Lorry'e dönerek, "Sen kahverengili," dedi öfkeyle. "Söyleyeceğin şeyi onu bu kadar korkutmadan söyleyemez miydin sanki? Haline bak, zavallının güzel yüzü bembeyaz, elleri buz gibi olmuş. Bankacılık böyle mi oluyor yani?" Mr. Lorry bu cevaplaması zor soru karşısında öyle bocaladı ki cılız bir ilgi ve tevazuyla öylece bakmaktan başka bir şey gelmedi elinden. Burada öylece dikilmeye devam etmeleri halinde her ne gösterecekse günlerini gösterme tehdidiyle hizmetleri dağıtmış olan güçlü kadın kızı yavaş yavaş yola sokmuş, sarkık başını omzuna yaslamayı başarmıştı.
Kendine geliyor galiba, dedi Mr. Lorry. Senin sayende değil ama kahverengili, zavallı yavrucak. Umarım, dedi Mr. Lorry, gene cılız bir ilgi ve tevazuyla duraksayarak. Miss Manette'e Fransa'ya kadar eşlik etmeyi kabul edersiniz. İşe bak, dedi güçlü kadın. Eğer şu tuzlu suyu aşmak kaderimde olsaydı, Tanrı beni bu adaya koyar mıydı? Cevaplaması zor bir soru daha sormuştu kadın ve Mr. Jarvis Lorry buna kafa yormak üzere yanlarından ayrıldı.